Kimya 2 Ünite. Atom ve periyodik sistem. Atom modeller. Dalton atom modeli, 1803. Dalton'un çalışmaları kimyada modern çağın başlangıcıdır. Dalton atom modeline göre elementler atom adı verilen son derece küçük ve bölünemeyen taneciklerden oluşur. Belli bir elementin bütün atomları birbirinin aynıdır. Ancak bir elementin atomları diğer elementlerin atomlarından farklıdır. Herhangi bir bileşikteki iki elementin atom sayılarının oranı bir tam sayı ya da basit tam sayılı bir kesirdir. Kimyasal tepkimeler yalnızca atomların birbirinden ayrılması, birbiri ile birleşmesi ya da yeniden düzenlenmesinden ibarettir. Bu tepkimeler atomların yok olmasına ya da oluşmasına yol açmaz. Thomson atom modeli, 1902. Atomlar, yaklaşık çapı 10-10 m olan içi dolu, nötr kürelerdir. Küre içerisinde artı ve eksi yüklü tanecikler homojen dağılmıştır. Atomlarda pozitif yüklere eşit sayıda negatif yük bulunur. Bundan dolayı atomlar yüksüzdür. Elektronların kütlesi atomun kütlesi yanında ihmal edilecek kadar küçüktür. Atomun kütlesinin büyük bir kısmını pozitif yükler oluşturur. Rutherford atom modeli, 1911. Bir atomun kütlesinin çok büyük bir kısmı ve pozitif yükün tümü, çekirdek denen çok küçük bir bölgede yoğunlaşır. Atomun büyük bir kısmı boş bir uzay parçasıdır. Pozitif yükün büyüklüğü atomdan atoma değişir ve elementin atom kütlesinin yaklaşık yarısıdır. Çekirdeğin dışında, çekirdek yüküne eşit sayıda elektron bulunur. Atomun kendisi elektrik yükü bakımından nötrdür. Bohr atom modeli, 1913. Bir atomdaki her bir elektron, çekirdekten belli bir uzaklıkta ve belli bir enerjiye sahip dairesel yörüngelerde hareket eder. Her yörüngenin çekirdeğe göre belirli bir enerjisi vardır. Yörüngelerin ortak merkezi çekirdek olup yörüngeler N1, 2, 3, 4, 5 gibi rakamlarla veya K, L, M, N, O gibi harflerle ifade edilir. Bir atomun elektronları en düşük enerji düzeyinde bulunmak ister. Bu düzeye temel hal adı verilir. Temel halde bulunan atom kararlıdır. Madde ısıtılırsa atomlardaki elektronlar daha yüksek enerji düzeylerine geçer. Bu duruma uyarılmış hal denir. Uyarılmış halde atom kararsızdır. Bohr atom modeli, 1913. Elektronlar çekirdekten uzak yörüngelere yerleştikçe elektronların enerjisi artar, çekirdeğe yakın yörüngelere yerleştikçe elektronların enerjisi azalır.
Yüksek enerji düzeyinde E dış bulunan bir elektron düşük enerji düzeyine E iç inerse aradaki enerji farkına E dış E iç eşit miktarda ışık, foton yayar. Bu yayınlanan ışık çizgi spektruma bir çizgiye, renge karşılık gelir. Modern atom modeli. Bohr atom modeli 1H, 2H, 3L2 VB gibi tek elektronlu atom ve iyonların çizgi spektrumlarını başarıyla açıkladığı halde çok elektronlu atomların çizgi spektrumlarını açıklamada yetersiz kalmıştır. 1926 yılında, karmaşık bir matematiksel teknikten yararlanan Avustralyalı fizikçi Erwin Schrödinger, elektronların enerjilerini ve genel davranışlarını tanımlayan bir denklem geliştirmiştir. Bu matematiksel denklem elektron için yazıldığında bir seri dalga fonksiyonuna ve elektronun bir hareketine karşılık gelir. Elektronun en büyük olasılıkla bulunabileceği elektron bulutuna orbital denir. Bu elektron bulutu bazı bölgelerde çok yoğundur. Atomun yapısı. Atom altı parçacıkların varlığı. Atomun yapısı. Atom numarası, kütle numarası, izotop, izobar, izoton ve izoelektronik kavramları. Atom numarası. Atomun çekirdeğindeki yüklerin toplam sayısına atom numarası denir. S ile gösterilir. Atom numarası, proton sayısı ve çekirdek yükü birbirine eşit kavramlardır. Bir elementin tüm kimlik özellikleri proton sayısına bağlıdır. Nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşittir. Atomun proton sayısının değişmesi atomun cinsinin değişmesi demektir. Kütle numarası, nükleon sayısı. Bir atomun çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayılarının. İzotop. Atom numaraları, proton sayıları aynı, kütle numarası farklı olan atomlara izotop atomlar denir. İzotop atomların nötron sayıları da farklıdır. Nötr izotop atomların kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Hidrojen elementinin izotopları yanda gösterilmiştir. İzobar. Atom numaraları, proton farklı, kütle numaraları aynı olan atomlara izobar atomlar denir. İzobar atomların nötron sayıları farklıdır. İzobar atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Aynı elementin atomları izobar olamaz. İzoton. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan atomlara izoton atomlar denir. İzoton atomların kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır. Aynı elementin atomları izoton olamaz. İzoelektronik, elektron sayıları ve katman elektron dizilişleri aynı olan atom ya da iyonlara izoelektronik denir. Periyodik sistem. Elementlerin periyodik sistemdeki yerleşim esasları Mendeleyev ve Moseley'in elementleri sınıflandırması.
Elementlerin modern sisteme en yakın ve ayrıntılı sınıflandırılması, 1869 yılında Rus kimyacı Dmitri Mendeleev'in çalışmalarına dayanmaktadır. Rus kimyager Mendeleev, elementlerin atom kütlesine göre sıralandığında periyodik, düzenli olarak tekrar eden özellikler gösterdiğini gördü. Ayrıca atom kütlesinden yararlanarak o dönemde bilinen 63 elementi kimyasal özelliklerine göre gruplayarak alt alta sıraladı. Modern periyodik sistem. Moseley, A ışınları kullanarak elementin yayınladığı ışınların çizgi spektrumlarını inceledi. Atomların yaydığı ışınların çizgi frekansının karekökü ile elementlerin atom numarasının doğru orantılı olduğunu gördü. Bu orantıdan faydalanarak elementlerin atom numaralarını tespit etti. Atom çekirdeğindeki proton sayısının tespiti ve atomun özelliklerinin proton ve elektronların bir fonksiyonu olduğunun anlaşılması periyodik sistemin düzenlenmesinde dönüm noktası oldu. Henry Moseley periyodik cetvelin atom numarasına göre düzenlenmesini sağlamıştır. Modern periyodik cetvelde grup ve periyotlar. Periyodik cetvelde yatay sıralar ve düşey sütunlar bulunur. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara grup denir. Günümüzde bilinen 118 element için 7 periyot, 18 grup bulunmaktadır. Periyodik cetvelde 18 grup vardır. Gruplar iki şekilde adlandırılır. Birincisi harf ve rakamlı olan adlandırmadır: 1A, 2A, 3B, 4B, 5B. İkincisi IUPAC'ın International Union for and Applied Chemistry, Uluslararası Temel ve Uygulamalı Kimya Birliği, kullandığı 1-18 numaralama sistemidir. Bu numaralama 1'den başlayıp 18'e kadar devam eder. Periyodik cetvelde A grubu elementlerine baş grup, ana grup elementleri, B grubu elementlerine yan grup, geçiş elementleri, elementleri denir. Atomların katman elektron dağılımı ve grup periyot ilişkisi. Katman elektron dağılımı, atomların kimyasal özellikleri hakkında bilgi verir. Katman elektron dağılımı modelinde elektron çekirdek etrafında bulunan katmanlara sırası ile yerleştirilir. Elektron dağılımında katman sayısı elementin periyot numarasını verir. Bir elementin son katmanındaki toplam elektron sayısına değerlik elektron sayısı denir. Değerlik elektron sayısı, A grupları için grup numarasını verir. Elementlerin periyodik sistemdeki yerlerine ve özelliklerine göre sınıflandırılması. Periyodik özellikler ve değişimi. Elementler periyodik cetvelde artan atom numarasına göre sıralandığında bazı özelliklerin periyodik, düzenli olarak tekrarlandığı görülür. Atom, iyon yarıçapı, metalik, ametalik, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi ve elektronegatiflik. Atom ve iyon yarıçapı.
Atomlar küre olarak düşünüldüklerinden atom büyüklükleri, atom yarıçapı olarak ifade edilir. Periyodik cetvelin bir periyodunda soldan sağa doğru gidildikçe çekirdek yükü artarken katman sayısı değişmez. Çekirdek çekim gücünün artmasıyla katmanlar çekirdeğe yaklaşır ve atom yarıçapı küçülür. Gruplarda yukarıdan aşağı inildikçe çekirdek yükü artmasına rağmen katman sayısı arttığı için atom yarıçapları artar. İyonlaşma enerjisi. Gaz haldeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli olan enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Periyodik cetvelde aynı grupta yukarıdan aşağıya inildikçe atom yarıçapı arttığı için elektron koparmak için gerekli enerji azalır. Atomların iyonlaşma enerjileri azalır. Aynı periyotta soldan sağa gidildikçe atom yarıçapı azalırken iyonlaşma enerjileri genellikle artar. Elektron ilgisi. Gaz halindeki nötr bir atomun elektron alması esnasındaki enerji değişimine elektron ilgisi denir. İ ile gösterilir. Elektron ilgisi, periyotlarda soldan sağa gidildikçe genellikle artar, gruplarda yukarıdan aşağıya inildikçe genellikle azalır. Elektronegatiflik. Bir atomun bağ yapan elektronları çekme yeteneğine, bağ elektronlarına sahip çıkma isteğine elektronegatiflik denir. Periyodik cetvelde periyotlarda soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik genellikle artar. Gruplarda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe genellikle azalır. Metalik ve ametalik özellikler. Metalik özellik metallerin elektron verme, ametalik özellik ise ametallerin elektron almasıyla ilgili bir özelliktir. Periyodik cetvelde periyotlarda soldan sağa doğru gidildikçe metalik özellik azalırken ametalik özellik artmaktadır. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi dersler dileriz. Takipte kalınız. Yeni derslerimiz için bildirimleri açmayı unutmayınız.